O değil, biz konuşma yaptınız, bir söz söylediniz. Meclisler emanettir. Yani sana verilmiş o sır. Hemen o sırrı bir başkalarıyla paylaşma adına bir adım atma. O sana verildiği için onu koru ve onun gereğini yerine getir. O sırra sahip çık, çünkü eğer o sırrı alır da götürür bir başkasına ifşa edersen, ulaştırırsan emanete ihanet etmiş olursun. Emanete ihanet etmenin de adamı hangi sınıfa dahil ettiğini siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ama öyle mi Allah aşkına? Oturuyorsun bir mecliste konuşuyorsun. Bir vakfın yönetim kurulu toplantısındasın mesela. Bir şirketin yönetim kurulu toplantısındasın. O müesseseye ait bir şeyler konuşuluyor. Daha çıktın oradan telefona sarılıyorsun, hanıma rapor ediyorsun. Hanımdan gizleyecek halimiz yok ya. Hanımın da bir annesi vardır, o da annesinden gizleyecek hali yok. Bir bakıyorsun İstanbul'da konuşulan bir mesele Yozgat'ın bilmem ne köyünde milletin dilinde. Vallahi bu haldeyiz ya. Bu halde olduğumuz için birçok sıkıntı telafi edilemiyor. Çünkü ifşa hastalık üretiyor. Bir şey taraflar arasında kalsa bir müddet sonra o onarılabilir. Ama taraflar çoğaldıkça o şey artık tedavi edilmez bir noktaya geliyor. Çünkü yayıldıkça hastalık umumi bir hale geliyor ve artık ona hiçbir ilaç, hiçbir tedavi sistemi, hiçbir tedbir fayda vermiyor. Ve şu anda biz bunların hepsini ne yazık ki yaşıyoruz.